Ne oluyor lan? Yanla yanla yan. Bir dakika.
Of ya.
Ne yapıyorsun Altı?
İyiyim kanka.
Altı bir seni şey yapıp öldürebilir miyim?
Tamam. Şimdi biz dövüş yapıyormuşuz, tamam mı?
Ya abi. Yallah hadi. Ne ne ne.
Dövüş yapıyormuş. Tamam mı?
Hadi. Bak yumruk atıyor mükemmel. Altı benim. Ay! Altı dövüş başladı.
Hayır, dövüş istemiyorum kanka.
Tamam o zaman kadar yeter. Param kaç benim?
Kanka ya.
Kimsin lan sen? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Eren.
<laughs>
Tamam ya. Ben sen bunu izlemek istemiyorum ya.
Baba videodayım. Değilim tabii ki. Ben videoda mıyım ya? Yok değilim ya. Hatırlıyorum ki ben videoda değilim.
Abimle uğraşma.
Videodayım şu an.